Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yoğurt challenge oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Asya Mina'nın YouTube kanalındaki ilk videomuzu çekeceğiz. Bugün inşallah yoğurt challenge'la başlıyoruz. Biz eğleneceğiz, siz de eğleneceğinizi umut ediyorum. Asya ile beraber bu ilginç videoda bizi izleyeceğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlamadan önce tabii ki Asya ile benim taş kağıt makasla başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
<laughs> Bir dakika dur. Hadi başlıyoruz.
Tamam.
1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Kır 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 kır.
Tamam.
<laughs> Baba başlıyor. Tamam, ben kazandım.
O yüzden sen karıştırıyorsun. Sen karıştır.
Evet, bu arada yoğurtlarımızı, tuzlu yoğurdumuz var.
İlk önce sen başlayacaksın ama.
Şekerli yoğurdumuz var. Nar ekşili yoğurt. Bol baharatlı yoğurt. Zeytinyağlı yoğurt. Turşusulu yoğurt. Acı biberli yoğurt. Pekmezli yoğurt. Sade yoğurt. Limonlu yoğurt. En güzeli cipsimiz. O zaman şimdi başlıyorum.
İyice karıştır.
İyice karıştı. Sen çek o zaman Asya.
Tamam, ben karıştırayım.
Sen çek, ben başlayayım. Hadi bakalım. Evet.
İnşallah kötü ne çıkmaz.
Aa, ne çıktı Asya?
<laughs> Neyli?
Pekmezli yoğurt. <laughs> Nerede?
Al.
Allah'ım.
Burada. Al zaman ver.
Ben başlıyorum Asya.
Karıştır istersen.
Hayır, ben başlıyorum.
Sırada ben başlıyorum.
Hayır, ben başlıyorum.
Hayır, ben.
Hayır, ben başlıyorum.
Ben kazandım ya.
Hayır baba, ilk önce ben açtım ya.
Sen mi başlıyorsun? Tamam, o zaman sen başla.
Ama Asya sen babanın yerine çektin ya.
Tamam, sen başla o zaman.
Tamam. Sen başla, sen başla.
Tamam, ben başlayayım, sen başlayacaksın.
Sen başla.
Ben başlayayım, tamam.
Pekmezdi biraz çok al bak, o kadar yetmez.
Yetmez mi? Bu iyi mi?
Biraz dök, yeterli.
Yeterli mi? Biraz daha alayım mı?
Yok yok, yeter bu kadar, tamam.
Al.
Yeter bu kadar. <laughs>
<laughs>
Sıra bende.
Asya, bu çok şekerliydi ya.
Acılı.
Ne çıktı?
<laughs>
Oo! Asya çok şanslısın.
Neyli?
Orijinal zeytinyağlı çıktı sana.
Ay. <laughs>
Evet. <laughs> Karıştıralım mı? Evet. <laughs>
Ya ben nasıl yiyeyim bunu ya?
Ama sen yemen lazım Asya.
<laughs> Tükürürsen o zaman eksi puan ver.
Eksi puan. Ben bir puan aldım. Bak hiç ağzımdan çıkartmadım. Sen de çıkartma. Çıkartırsan yoksa ödülü kazanamazsın. Biliyorsun yani ödülümüz çok güzel. Sana azıcık vereyim mi şöyle? Bak bu kadar.
<laughs>
Hadi bakalım. Olmaz. Birazcık daha.
Oldu
Olmaz. <laughs> Hadi.
mu?
Birazcık daha alırsan iyi olur. Hadi. <laughs> Ben koyayım mı?
Hayır.
<laughs> Tamam hadi bakalım. Kabul ediyoruz Asya. Hadi bakalım. Nasıl? Çok mu zeytinyağlı Asya?
Hiç kötü değil, güzel.
Evet, hepsini yiyebilirsin. <coughs> Hı. Onu da yemen lazım.
Yeter Am.
<clears throat> Aferin sana Asya.
Yok bir şey.
Sırada kim var? Üçüncü çekiliş mi?
Çok acılı.
Bakalım ne çıktı. <coughs> Oo!
Acılı mı?
Tuzlu yoğurt. <laughs> Oo, nerede bu? Tuzlu yoğurtumuz burada. Bana.
Okusaydın ya.
Ben de hiç.
Ben çok hoşlandım kendiminkinden. Çok güzel tadı var.
Sevdin mi? Bakalım tuzlu yoğurt nasıl oluyormuş?
<laughs> Biraz büyük al.
Ya sen küçük al, bana büyük ver.
Tamam, küçük al.
Yapma ya.
Tamam, küçük al, küçük. Oo, yeterli yeterli. <laughs>
Azıcık daha iyi mi?
Çok al, çok çok.
Azıcık daha yedim.
<laughs> Tamam, yeterli. Yok, yeter.
<laughs>
<laughs> Su falan yok. Su falan yok.
Suda yok mu?
Yok. <laughs> Değil mi abla, yok.
Aa.
Yok ablam.
Bak.
Yok.
Tabii.
Ay Asya, bu çok tuzluydu.
Keşke acılı gelmezse. <laughs>
Asya ne geldi sana?
Acı.
Limonlu. <laughs>
Ama az koyacağım bu sefer de.
Az mı istiyorsun?
Küçük.
Tamam. Dur o zaman. Dur. Dur. Önce karıştırmam.
Yeterli bu.
Asya, önce karıştırmamız lazım.
<laughs> Ama ben alıyorum artık.
Ama önce karıştırmam lazım.
Aldım ben aldım.
Olmaz sonra.
Elimde tutuyorum zaten. Hemen koymayayım. Tamam, yeterli.
Yeterli mi Asya?
Hı?
Dur bakalım. Geldim geldim.
Yeter.
Ye bakalım. Hepsini. Hepsini. Yoksa kaybedersin. <laughs>
Nasıl da Asya tadı?
Nasıl, güzel mi? Hepsini yutman lazım.
Hı.
Çok güzel değil mi Asya? Sonra kaybedersin. Durum, skor kaç kaç? 2 2.
İki. <laughs>
Evet.
Sırada.
Güzel gidiyorum.
Güzel gidiyorsun.
Ha.
Başarılar Asya.
Kötü tatları bile yiyorum. Kötü tadı var ama hemen yiyorum ya.
E işte bu fena değil.
Neyle?
Şekerli yoğurt.
İnşallah bana sadece
Tuzlunun üstüne şekerli de fena değil yani. Bu da şekerlenmiş kabak tatlısı gibi. <laughs> Ya Asya.
çok korkuyorum.
Korkma Asya. Bak ben korkmuyorum. Sen neden korkuyorsun Asya?
Ama çok korkmuyorum. 2 dakikalık korkuyorum yani.
Evet. Asya. Şekerli.
Çok bence. O yeterli ya.
Yeter.
Ne kadar aldın sen?
Bu iyiymiş. Bundan bir tane daha yiyebilir miyim Asya?
Yok.
Arkadaşlar şekerli tavsiye ediyorum size.
Bu da sonuncu.
Şekerli benim hoşuma gitti.
Bu da sonuncu.
Şekerli çok güzel Asya. Sen de yemek ister misin?
Yok.
Yani.
Ama çekersek hiç kimseninkinden yemiyorum.
Yok, bu bana çıktı. Bana ne? Ben 3-2 öndeyim.
Ben şunu alayım.
Sıra sende. Bakalım sana ne çıktı Asya.
Ne çıktı?
<laughs> Senin çok sevdiğin Asya. Kahvaltıda hani çok seviyorsun ya sen. Menemen'de ne seviyorsun en çok? Acı biberli. <laughs>
Ama karıştırmamışsınız.
Tamam, çok karıştırmayayım. Az karıştırayım.
Az karıştır. Ben karıştıracağım.
Az, az. Tamam hadi <laughs> tamam, sen karıştır.
Ya ver.
Burada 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 hadi hadi. Hadi. Burada hadi. Az karıştır bakalım Asya. Az karıştırdık.
Ama siz çok koymuşsunuz.
Tamam. Yo, çok koymadık. Tamam, az karıştırdık.
Acıyı çok koymuşsunuz.
Tamam bak az karıştırdık.
Cipsi aldım.
Evet. Oturur musun? Ben sana veriyorum şimdi bak.
Tamam, küçük ver.
Tamam.
O kadar yeter.
Ben koyayım mı?
Hayır.
Neden?
<laughs> Sen çok koyarsın çünkü.
Al bakalım. Yapma ya. <laughs> Azıcık, azıcık alman lazım bak. Azıcık al, azıcık daha alman lazım.
Hayır Asya, biraz daha alman lazım.
Biraz daha alman lazım. Bak ben koyacağım.
Şuraya.
Olmaz. Hayır, oyunun kuralını bozma.
Şuraya kadar gel.
Tamam ver, ben tam oraya kadar koyacağım.
Hayır.
Yoksa kaybedersin bak. Tamam hadi olsun bakalım. Nasıl? Çok mu güzel Asya?
<laughs>
Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun?
Evet, tavsiye ediyorum.
Acı biberli. Skor kaç kaç oldu Asya?
3-3. Ay, hayır.
3-3. Evet 3-3.
Evet, 3. 3.
Bakalım şimdi bana ne çıkacak.
Ama çok iyi gidiyorum ya.
Çok merak ediyorum.
Bunda çıktı değil mi?
Hayır Asya.
Bu çıktı değil mi?
Hayır.
<laughs> Hangisi çıktı?
Nerede?
Göster bakalım kameraya baba.
Turşu sulu.
<laughs>
Bu nereden çıktı Allah? Turşu sulu. <laughs> Asya bundan da kurtuldun.
İyi ki de bana çıkmadı.
Hep güzeller sana geliyor Asya.
Evet.
Evet, turşu sulu.
Bu tatlı. Ama kötü gelse bile yerim ben onu ya.
Nereden çıktı? Turşu sulu ya.
Çünkü kötü tatlı olanı bile yerim.
Hep bu senin ablan var ya, ablan hep bu hazırladı onları. Ecem ablam var ya.
Ama ne yapayım? Elimden güzel çıkıyor.
Turşu sulu. İyi mi bu kadar?
Yeterli.
Asya.
<laughs> Çok komik.
Hayır arkadaşlar.
Sen.
Bunu tavsiye etmiyorum.
Bakma hemen.
Evet, 4-3 öndeyim Asya. Asya bu çok güzel.
Güzel mi?
Harika bir tadı var Asya. Nar ekşili.
<laughs> Nar ekşisi nerede?
Nar ekşili Asya. Bu harika bir tadı var. Bak burada karıştırayım mı?
<laughs> Beğenir miyim anne? Yeterli. Biraz daha.
Tamam. Karıştıracağım.
Annesi Asya sence beğenir mi?
Yeterli, yeterli, yeterli.
Asya annen beğenir diyor. Bakalım beğenecek misin?
Al bakalım bunu. Al bunu. Ben koyacağım.
Ben koyacağım.
Bana ne?
Sen çok koyarsın.
Ben çok koymadım. Al.
Evet. Ben koyacağım.
Hadi bakalım. Çok iyi değil mi?
4-4.
4-4. <laughs> Evet, 4-4.
Çok iyi ya.
Çok mu iyi? Nar ekşiliği tavsiye ediyor musun arkadaşlarına Asya?
Ediyorum.
Ediyor. Asya ediyor.
Yoğurt. Şu kadar yoğurt.
En mutlu olduğum an Asya. Sade yoğurt. <laughs> En güzeli.
Olsun.
En güzeli. Bol bol yiyeceğim.
Ama olsun.
Olsun, bol bol yiyeceğim.
Ama olsun. Ben her şeyi beğendim.
Peki sana ne kaldı geriye?
Asya seç bakalım son.
Bir tane daha yiyeceğim Asya ben bundan.
Baba öneriyor musun bunu arkadaşlarımıza?
Sade yoğurt da
Şu kaldı bana.
Yoğurt yemeyi ihmal etmesinler değil mi?
bir numara. Arkadaşlar yoğurt çok sağlıklı.
Bu kaldı değil mi?
Özellikle ev yoğurdu.
Bu kaldı değil mi? Keşke olsun.
Asya karıştırır mısın? Evet. Ne çıktı? Açalım. Bakalım.
Limonlu.
Oo, Asya çok şanslısın.
<laughs> Limonlu değil mi?
Gecenin en şanslı kızı sensin Asya.
Bu mu?
Bol baharatlı. <laughs>
Biraz bence Asya'ya çok çok koyalım.
Hayır.
Bakalım Asya.
Kazanamayacaksın yoksa.
Kazanamayacaksın. Bunu yersen, bunu yenen kazanıyor Asya.
Bu sefer çok koyamam.
Çok
Tamam, bunu yenen kazanıyor.
Az koyalım.
Tamam Asya.
Tamam.
Bunu yenen kazanıyor.
İçinde hangi baharatlar var?
Yok yok arkadaşlar.
Pul biber, kekik, karabiber, nane, köri.
Ben koyacağım bu sefer. Köri ne demek ya?
Köri sosu. Her şey var Asya.
Acı mı?
Acı yok Asya.
Birazcık çok verelim ama Asya'ya.
Acı bu.
Bakalım yiyebilecek mi?
Asya bunu yenen kazanıyor.
Hayır. <laughs> Ama çok koydun.
Bunu yenen kazanıyor. Yok. Bunu yenen kazanıyor.
Asya'cığım.
Sen yiyebilirsin bunu. Arkadaşlarına örnek ol. Sen yiyebilirsin.
Hadi Asya ödül için.
Tamam. Abim güveniyorsa ben yerim.
Abi sana güvenir.
Yedim.
Yedin.
Ne?
Alkış. Aferin sana alkış.
Aldım.
Asya sen kazandın.
Güzel mi?
Harika. Bunu yedin.
Su içmek ister misin? Oyun bitti.
Asya. <laughs> Bu oyunu sen kazandın. Bunu yedin ya. Müthişsin Asya. <laughs> Evet. <laughs> Yandın mı Asya?
Yok, yanmadım.
Yok yok yanmadım.
Yanmadım.
Bir tane daha yemek ister misin?
Yok.
<laughs> Yok.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz yoğurt
Sonuna geldik.
Ödülümüzü de verelim.
challenge'tı.
Şimdi sana güzel gelir bu.
Asya bol baharatlı yediği için bugünkü strawberry jelibonun sahibi Asya oldu.
Ben kazandım.
Asya'yı hep beraber alkışlıyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrardan buluşmak üzere.
Bak bakalım tadına.
Herkese Allah'a ısmarladık diyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu
Ve like atmayı unutmayın.
Evet. Herkese iyi akşamlar.
5 saatte izleyin.
Evet.
Hemen yemeğe başlayayım ben. Acıyı yiyeceksiniz.
Hoşça kalın. El sallayalım arkadaşlarına. Bize abone olmayı unutmayın.
Cimcikler bay bay. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Tamam.